Sevgili arkadaşlar merhabalar hepinize. Nasılsınız, iyisiniz umarım, merhabalar. Ee, Arkadaşlar bugün sizlere oyuna başlamadan önce bir açıklama var biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada geçen haftalardır yani video çekemedim ben ablamla bir birlikte e, abim gelin <laughs> evindeydik yani onlar kalmış oldum. Yani biraz keyif yapıp eğlendik yani öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar memurlukla gelirsek arkadaşlar maalesef e, memurluğun maalesef kadroya yerleşemedim arkadaşlar yani. Memurluk kadroya yerleşemedim. Eğer bir daha tercih tarih gelirse inşallah bir daha tercihimi yapacağım arkadaşlar, memurluk tercihimi. Yani bana dua edin memurluk tercihim yani tarih açılsın ve tercihimi de yapmış olayım inşallah yani. Sizin de bu dualarınız kabul olur. Yani gerçi benim en çok benim duam da kabul oluyor arkadaşlar. Ben de kendime de dua <laughs> ediyorum yani biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar e, Battle Pass geldi, savaş bileti. Bir de yeni karakter geldi. Valorant'ta yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni bir karakter geldi, onu daha denemedim henüz. Görevi tamamladıktan sonra belki deneyeceğim inşallah. Bir görevi tamamlayayım öyle <laughs> ajanı alacağım inşallah yani. Bir bakalım oyunumuzu başlayalım arkadaşlar. Gene Takımlı Kalın Savaşı tanıtımı yapacağım. Yani biliyorsunuz sürekli Takımlı Kalın Savaşı yani en sevdiğim bir mod, moda giriyorum. Rekabette tam gaz, belki hücum dışında e, mod videolarımı, tanıtım videolarımı izlemişsinizdir arkadaşlar. Like atmışsınızdır. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayanlar daha fazla yorum yapmak istemiyorum ben onları. <clears throat> Yani ister çıkar, ister gir, abone olsunlar yani. İster abone ol, ister olmazsınlar yani. Ama ben güzel tanı tanıtım, mükemmel video çekiyorum arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Şunu söyleyeyim yani. <clears throat> Selamünaleyküm, merhabalar.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani söyleyeyim yani. Abone olmayacaksan yani ister ol, olma yani. Ama ben güzel videolarımı çekiyorum yani. Mükemmel videolarımı atıyorum. Ama bir kişi bana abone olan arkadaşa <laughs> teşekkür ediyorum. Ve beni bu kadar takdir gösterdiği için yani değer verdiği için de teşekkür ediyorum.
Tehlike kubbesi birazdan açılacak. Beni hayal kırıklığına uğratmayın.
Hadi hadi hadi.
Hızlı hızlı.
Start verildi.
Ben kaçar.
Sıra sende. Şurada biri var.
Oo.
Güle güle.
Ulti küreleri devrede.
Abi şaka mısın ya? Bu ne oluyor?
İşte amansız reis.
Ya arkadaş böyle bir vuruş olmaz yani. Arkadaşlar.
Jet'i indirdim.
Son on saniye.
Kapa çeneni.
Ben kaçar.
Şaşkın hazır. Koştum sana.
Bay bay.
İkinci aşama.
Bombayı da fark etmedim ya. <laughs>
Benim kopya iptal.
Görüşürüz.
Bilgisayarın ay- aygıt demansı yapıyor arkadaşlar. Onda da bakacağım ya video bitirince.
Ciao.
K O aman vermiyor.
Bu kadar abi.
Geliyor, seni koruyacağım dostum.
Şaşkını vurdular. Bunu aldım.
Reyna aman vermiyor. Son on saniye.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Üçüncü aşama.
Günlerini göster. Patlat şurayı pofu. Şaşkın uçuyor.
Oh kör.
Biri indi. Gül.
Otur aşağı.
Ultileri doldurun.
Ah, kızdım ama.
Şaşkın hazır.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Sendeyiz kankuş.
Final aşaması.
Ve işin bitti. Hoppa. Göster gücünü Pofu. Güzel. Dördü indi.
Hadi hadi hadi.
Torba hazır.
Dolduruyorum.
Uç bak.
Oğlum arkama mı geldi önüme? Arkadaşlar ya vallahi çok.
Uza bakalım.
Benim kopya iptal. Bomba dostum yolda.
Göster gücünü ufaklık. Bayılmadın mı? Koş minik adam.
Dikkat!
Av başladı. Zorba hazır. Hadi bir daha.
Ah, kızdım ama. Bay bay.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var. Pofuduk tarlası.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Tak.
Dolduruyorum.
Üçünü hallet.
on beş öldürme kaldı. Ulti küreleri devrede.
Kafadan.
Yeter.
on öldürme kaldı.
Dikkat dikkat.
Oğlum kaybetmeyeceğim, hayır.
Hadi bakayım.
Son beş öldürme.
Sıra sende. Birini bul.
Ay ay. Yerdesin. Alın size. Yolda.
Günlerini göster. Patlat şurayı popu.
Orada.
<laughs> Killjoy kör oldu. <laughs> Jett de yeteneğimi de öldü arkadaşlar sonunda. Bu arada arkadaşlar yani bu aygıt sesine rahatsız olduysanız kusuruma bakmayın, biraz temassızlık yapıp duruyor yani, bir bağlantı yapıyor bir kesiyor yani. Onda bir sorunu da çözeceğim az sonra. Yani videoyu bitirince ben bakacağım yani. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayanlar söylüyorum. Abone olmayanlar varsa abone olmayı da unutmasınlar ve, ve videomu beğenmeyenler ve yorum atmayanlar mutlaka beğensinler ve yorum yorum atsınlar diyorum.
Karşılaşma bulundu.
<clears throat> Selamünaleyküm, merhabalar.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi çok özledim ajan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Hadi başlayalım.
<laughs>
<laughs>
Komiksin reis.
Ne, ne oldu?
Ya komik geldi, o yüzden gülesim geldi.
Acıdı mı?
Nobody.
Şaşkın hazır. Birini bulduk.
Ulti küreleri devrede.
Sendeyiz kankuş. Göster. Kankuş paket. Vurdum.
Harika.
Dikkat!
Aşamanın değişmesine on saniye.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
İkinci aşama.
Hak et.
Merhabalar.
Merhaba demiştin reis, daha niye söylüyorsun?
Hı hı. Frenler devrede.
Gözlerini. Koş minik adam. Kankuşu vurdular.
Adamı vuramadım ya lan.
Aldım intikam.
Uç bakalım.
La doksan dokuz ne ya?
Arka geldi.
Allah için yani ölmen lazım.
Çekilin yolumdan.
İşim bitti.
Çok garip ya.
Son on saniye.
Daha iyisi yok mu?
Hadi hadi hadi.
Ya
Üçüncü aşama.
Üçü öldü.
Şurada.
Yavaş yavaş.
Bay bay.
Sıradaki.
Ah.
Evet.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Üçü öldü. Dört oldu.
Sıra sende. Birini bul.
Ben kaçar.
Günlerini gör.
Ultileri doldurun.
Bam. Ultim hazır. Hadi bakalım. Kızardı. Çok iyi.
Pofuduk tarlası.
Çok yazık.
Ah!
Ultim hazır.
Tüh.
Dolduruyorum.
Son on saniye.
Geber. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri.
Bir öldürme.
Bırakayım hepsi one tap atıyor. Sikeceğim ha, sinir oldum.
Oğlum jete baksana, jet de patlar atıyor.
Av başladı.
Evet.
Ah, ultim hazır. Skandal.
Odin çekmiş ya, ayıp.
Sendeyiz kankuş.
Ben o dile bir şey demem reis.
Ay bir de arkalıyor.
Üçü öldü.
Bakın şimdi.
Patlat şurayı pofu. Daha hazır değil. Ah, uç bakalım.
Dolduruyorum.
Şaşkın hedef bu.
Dolduruyorum.
Yavaşsın. Daha iyisi yok mu? Sobe. Çok yazık.
Ulti küreleri devrede.
Zorba hazır. Ultim hazır.
Hak et.
Ben bir haftadır oynamıyorum, unutmuşum.
Beş öldürme kaldı.
Ben de geçen haftadır oynayamıyorum.
Yerde kal.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu.
On öldürme kaldı.
Şaşkın hazır.
İyi deneme.
Son beş öldürme.
Koş minik. İndirdim.
Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Üç.
Üzgünüm minik rüzgar.
Elinize sağlık ve bana abone olmayı unutmayın.
Bye.
Olur.
Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu. İki zafer de almış olduk yani biliyorsunuz. Ee, M V P olan gördüğünüz gibi bu takımdaki yeni ajan bu arkadaşlar. Yani ismini bakayım arkadaşlar. İsmi Vaylay. Yani güzel bir yetenekleri de çok iyidir. Yani diğer YouTube kanallarında onda bakabilirsiniz. Yetenekleri nasıl kullanılır, yani nasıl oynanılır öğrenebilirsiniz oradan. Yani ben e, size yani videosunu çekmek isterdim ama ben bunda kilidi açılmadığı için size yani tanıtamıyorum maalesef. Yani kilidi atınca belki bir nasıl oynanıldığını size gösteririm. Yani çek tanıtımı da yaparım inşallah. Bu arada videomu beğenmişsinizdir. Ve aşağıdan like atmayı ve kanalıma da abone olmayı, full böyle turbo olmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat> Ha arkadaşlar, bu arada size bir şey diyeceğim ve Ece Gürel kızı hayatını kaybetti maalesef. Kay- kaybolmuştu. Ormanda bulundu. Allah ve ailesinin de başını sağ olsun diyorum onlara. Sevgiler ve saygılar diyorum onlardan. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Kameram da bozuldu. Kamerasını da bir yaptırayım da tamir edeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorum sizleri.